Herkese iyi günler diliyorum. Ben Zeliha Saraç. Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün maden tarafını, yani madenciliğin bir başka boyutunu aslında ekranlara taşıyacağız. Dündar Ergunalp, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkan Yardımcısı yanımda. Dündar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi efendim tabii biz madenleri bu özellikle bu pandemi döneminde yurt içi kaynakları ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. İşte navlundu, konteyner bulunmuyor, bir sürü görüyorsunuz madenlerde, değerli metallerde inanılmaz fiyat artışları var. Bir kez daha önemini anladık bir ülke için.
Evet, evet,
Şimdi tabii bir taraftan madencilik gerekiyor ama bir taraftan da mesela insanların bir hassasiyeti oluyor. Maden aranılan yerlerin işte çıplak görünümü, ne bileyim işte ağaçların kesilmesi vesaire.
evet.
Şimdi fakat dünya bunu nasıl yapıyor? Ona bir bakalım, çünkü illaki dünyada herkes madenlerini bir şekilde çıkartıyor.
Ona bakalım.
Nasıl yapıyor bir bakalım. Bu rehabilitasyon dediğimiz şey ne? Türkiye'de nasıl anlaşılıyor?
Nedir, nasıl? Şimdi bin bir türlü şekilde eski madenleri değerlendiriyorlar. Terk edilen. Hatta Kanada'da bir inisiyatif var, Noami diye. Bu terk edilmiş öksüz madenler inisiyatifi diye özellikle. Yani bin bir tane saymadım ama hakikaten yüzlerce değişik uygulama yapabiliyorlar. Bizde ne yapıyorlar? Rehabilitasyon denen şey, <clears throat> şayet orman bölgesindeyseniz işe girmeden önce bir rehabilitasyon planı veriyorsunuz. Ona uygun ağaçlandırma yapacaksınız. Biz zaten ağaç bedeli falan veriyoruz ama terk ettiğiniz zaman da bunu yapmanız lazım. O rehabilitasyon planını uygulamanız. Uygulamazsanız bakanlık ya valilik yapacak, faturayı size yollayacak ama bunu yapmıyorlar. Yapmaları lazım. Yani uygulattırmaları lazım. Şayet orman bölgesinde değilse maden, özel mülk, topulu arazi vesaire olabilir. Oralarda toprak koruma planı diye bir şey var. Orada da gene işin bitince ağaç dik diyorlar. Yani ama bu ağaç dikmenin ötesinde çok değişik farklı şeyler var. Mümkün olduğu kadar onlara bakarsak <clears throat> ne demek istediğimi anlatabilirim.
Şimdi başlayalım. Bu İngiltere, <clears throat> biraz hikayesini anlatalım. Nedir bu?
Ya bu çok enteresan. Bu eski bir kaolin ocağı. İngiltere Cornwall bölgesinin kaolinleri dünyaca meşhur. Orada birden çok ocak var. Bu kapatılmış bir ocak. 2001 yılında ocak bu şekle dönüştü. Burada Eden Project diye bir şey açtılar. Bu projenin her bir kubbenin altında farklı iklim, yani sera gibi düşünün. Tropik var, Akdeniz var vesaire. Ama sadece sera şeklinde değil. Hani binlerce değişik bitki görüyorsunuz ama orada başka bir sürü aktivite var. Şu anda bu gördüğünüz yerde 700 kişi çalışıyor. 2500 tane tedarikçisi var. Yılda ayrı bir ekonomi, 200 milyon dolar cirosu var ve 100 milyon dolar da etrafa, tedarikçilere, çevreye para harcıyor.
Ayrı bir ekonomi yaratmış.
Yani başlı başına bir örnek proje.
Pandemi dolayısıyla ne durumda bilmiyorum. Eskisi kadar olmayabilir ama milyonlarca kişi ziyaret ediyor idi pandemiden önce.
Burayı. Bir de turist çekiyor ekstradan.
Turist çekiyor. Yani çünkü burada ana fikir maden kapanınca yerel halka ne gibi bir katkı sağlanabilir oradan. Sadece kapıyı kapatıp çekip gitmek değil de. Bu çok güzel bir örnek.
Yani o zaman mesela burada da maden yapılacak, yani maden aranacak yerlerdeki çevre halkı bu şekilde bir rehabilitasyon yapılacak ve iş ve ekonomi sağlanacak, istihdam sağlanacak şeklinde yaklaşırsa, yanaşırsa, doğayı kesinlikle koruyarak ki zaten siz kolluyorsunuz, daha da cazip hale gelmez mi?
Bence. Aynen. Evet.
Gelir değil mi yani?
Bence ana fikir öyle olması lazım. Etrafı yani insanlara katkı sağlayacak bir şekilde dönüştürülmesi lazım. Yani ağacı diktik, dikip gidiyoruz oradan. Sonra bakmıyoruz ne oldu. Kurudu mu ne oldu. Benim şu anda bir projem var. 60 tane ığdır ağacı dikin diyorlar. Orada aslında ağaç da yoktu. Yani önceden. Şimdi bu örnekler üzerinden gidelim. Bu gördüğünüz bir eski taş ocağı. Hani beğenmiyoruz ya.
İsveç.
Müthiş bir şey. Dalarna kentinde Wagner'in Valhalla operasından esinlenerek Valhalla, Dalhalla demişler de. <clears throat> Burada aşağı yukarı 4500 kişilik bir sahne var. Sahnenin arkasında ocaktaki birikmiş su da var. Onu göstereyim. 400 metre uzunluğunda, 175 metre genişliğinde de bir ocak, maden ocağı terk edilmiş, öyle düşünün. Ve yılda 25-30 tane burada aktivite, konser yapıyorlar. Yani müthiş bir şey.
Alan kullanılıyor böylece. Hem de yine ekonomiye yaratılıyor.
Alan kullanıyor, değerlendiriliyor, kültüre katkı oluyor, ciddi paralar kazanılıyor falan.
Evet.
Onun ötesinde bu açık ocaklarda başka çok güzel örnekler var. İngiltere'de bir tane var. Dalış merkezi olarak kullanıyorlar. İçinde biriken suyu, 80 metre derinliği var. İçeriye de bir şeyler batırmışlar, arabalar falan.
Mesela bu da tema parkı Mıcır Ocağı'nda, İngiltere. İngiltere Mıcır Ocağı'nda. Çok güzel olmuş.
Bu muhteşem. Burada 6 tane roller coaster var. Eğer meraklısıysanız yani dünyanın en hızlı düşen roller coaster olabilir. 60 metreden 2,5 saniyede düşüyor bir tanesi. Çok hızlı. Onun ötesinde 4 tane de şey var. Su kaydırağı diyeceğim ama çok değişik yani. Çok dik. Bayağı bir şey. Bunun da yılda 1 milyona yakın misafir ziyaretçisi oluyor yani.
Ziyaretçisi mi var? Hı hı. İngiltere'de.
İngiltere'de.
Evet, diğer resimlere de bakalım. Çünkü bunlar örnek. Az önce göster.
Bunlar golf sahası çok yaygın.
Aa, golf sahası yapmışlar Amerika'da.
Yani açık işletmelerin zeminleri müsait olduğu için, yani bunun ötesinde mesela komşumuz Yunanistan bunun gibi bir yerde motosiklet yarışları yaptırıyor. Gençler Motosiklet Şampiyonası, Megapolis diye bir yerde. Onun ötesinde Japonya'da falan da bu golf sahaları şeklinde çok yaygın kullanılıyor.
Yeraltı örneklerine de bakarsak daha da enteresan şeyler gösterebilirim.
Devam edelim biz bu arada. Bu golf sahası Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Bu da İngiltere'de tekrar. İngiltere herhalde çok yoğunluklu mu yapıyor?
Yok, İngiltere, Almanya. Burada seçilen örneklere denk gelmiş.
Evet.
Eski tünel.
İngiltere burası tren.
Eski tren hatlarını test merkezi olarak kullanıyorlar.
Ha, test merkezi. Evet.
Ama yani bizde uygulanamayabilir. Orada daha yoğun tren hatları var çünkü. Çarpışma simülasyonları vesaire yapılıyor. Devamında neyimiz varmış bakalım. <clears throat> Burası çok enteresan bir vadi.
Evet. Peynir mi depolanıyor burası İtalya'da?
Peynir depolanıyor ama şu vadiyi herkese tavsiye edeceğim. Bu güneybatı, kuzeybatı ucu İtalya'nın.
Hı hı.
Fransa ve İsviçre Alplerinin etekleri gibi düşünün. Bu vadide birden çok maden var. Bunların hepsi müze şeklinde geziliyor. Bu eski bir bakır madeni. Peynir depolamışlar. İlginç görüntü diye koydum ama sadece burada yapmıyorlar. İngiltere'de de gene az önce baktığımız madenlerden birinde cheddar, hatta viskili cheddar. Onu da biliyorum. Depolandığını biliyorum. Çünkü ortam depolamak için çok uygun. Belli ısı ve rutubet olarak. Bunlar Türkiye'de rahatlıkla uygulanabilecek şeyler. Bu eski bir bakır madeni.
Hı hı. Şimdi bir örneğimiz daha var Almanya'da. Evet, bir festival.
Almanya'da biliyorsunuz kömür müthiş bir sanayiydi Ruhr bölgesinde. Yanlış hatırlamıyorsam 60'larda falan böyle 500 bin üzerinde insanın çalıştığı bir sürü kömür ocağı vardı. Çoğu kapandı. Belki birkaç bin kişi hala çalışıyor mu bilmiyorum. Bu örnekte de ocak açık uçlu işletme, su dolmuş fakat ortasında bir yarımada şeklinde bütün maden makinelerini oraya çekmişler. Bu makineler, <clears throat> da enteresan isimleri var işte Medusa, Mosquito falan diye. Bunun hangisi olduğunu bilmiyorum. Mad Max'da olabilir. Bu arada Mad Max filmi Amerika'da Avustralya'da bir üçüncüsü hatta. Tina Turner'ın kraliçe oldu. Bir maden ocağında çekildi. Bartertown orada plato yaptılar.
Plato yaptılar yani.
Şimdi burada da Melt Festivali diye bir festival var Haziran ayında. <clears throat> O da Avrupa'nın en büyük festivallerinden biri. Ayrıca burası festival dışında da gezilebiliyor. Yani bu makinalara çıkılıyor vesaire. Yani diyeceğim eski maden kapandı diye eski makineleri kaldırıp hurdaya atmıyorlar. Bu şekilde değerlendiriyorlar. Bunun başka örnekleri de var. Zollverein diye bir şey var. Eski bir yine o bölgede Almanya'da. Bunun kömür işleme tesisi diyeyim. Onun içinde havuzlar var, şeyler var, ski yapılan yerler var. <clears throat> Bir örnekte hatta Eski maden atıklarının üzerini kapatmışlar. Gene Almanya'da 650 metre uzunluğunda bir ski pisti var. Kayak yapıyorsunuz yaz kış. Aşağı yukarı böyle 25 derece eğimle falan. Yani insanın aklına gelmeyen bir sürü uygulamalar var.
Diğeri de devam edelim bu arada. Şimdi bu da Polonya'da tuz madeninde etkinlik alanı yapılmış. Bayağı da hareketli galiba, kalabalık.
Ya burada şimdi burası müthiş bir yer. Polonya'ya giden herkese tavsiye ederim. Orta çağdan beri çalışan bir tuz madeni. Henüz tuz üretmiyor artık.
Eski maden.
Eski maden ama işte 1900'lerin sonuna kadar falan üretti neredeyse. Bunun içinde yok yok madende. Kuaför de var, jimnastik salonu da var, işte böyle lokanta gibi büyük kilise bile var. Aklınıza gelen bir sürü şey var. Düğün salonları var falan. Hatta şu Şam'da gördüğünüz avizeler tuz kristallerinden yapılıyor diye biliyorum.
O da kullanılmış yani.
O da kullanılmış. Yerin altında yüzlerce kilometre galeri boş terk ediliyor. Daha enteresanı bir kısmı sanatoryum olarak kullanılıyor. Bu enteresandır. İnsanlar bunu zaten bilir yani. Eski şeylerde, yazılarda baktım 36 tane derde deva oluyor falan diye ama şimdi tabii o kadar şey yapmıyoruz. Göğüs hastalıkları, bronşit vesaire diyelim, astım. <clears throat> Çünkü havada, bu madenin havasında iyonlar yüklü. Yani aşırı sodyum, potasyum, kalsiyum gibi iyonlar iyi geliyor.
Hı hı.
Sadece tuz madenleri de değil. Yani bu enteresan diye koydum ama mesela radon gazı üreten madenler de var. Bu radon gazı radyumun bozuşmasından oluşuyor. Her yerde olmuyor. Granitlere bağlı falan oluyor.
Hı hı.
Bu da mesela eklem ağrılarına, iltihaplanmalarına vesaire. Almanya'da bir yer, Avusturya sınırı, Almanya sınırı Avusturya'da var. <clears throat> Bunun dışında Amerika'da bir iki yer var. Yani plaja gider gibi gidiyorsunuz. Her gün bir saat, bir iki hafta. Arada suyundan da içiyorsunuz. Ve tabii okuduklarıma göre benim öyle bir şeyim yok, gitmedim ama bir sene falan ilaç almaktan kurtarıyorsunuz kendinizi ki bayağı bir şey.
Hı hı. Bir de sağlık olarak da kullanılıyor. Yani tıpta ve sağlıkta da.
Sağlık, evet. Ayrıca tıp şunun için de kullanıyor. Yer altındaki bu ortamlarda çok enteresan tıbbi bitki üretimleri falan var. Yani şu an kapalı olabilir ama bir dönem dünyanın en büyük yeraltı mantar şeyi bir Amerika'da yer altında Creekside diye bir madende Moonlight Mushroom'ları diye böyle
Yetiştiriliyor.
500 tane kadın çalışıyor. Yılda 16 bin ton mantar üretiyorlardı. Hatta Kiruna demir madeni İsveç'teki. Onlar da shiitake mantarları üretiyor yer altında. Yani yer altında ziraat yapılır demeyeyim ama böyle özel şeylerde de değerlendirilebilir, kullanılabilir.
Şimdi burası Kanada. Çok güzel olmuş bu. Ne madeniymiş bu? Kireç taşı.
Ya burası aslında bir kireç taşı, yani özel değil o açıdan ama 1900'lerin başında bu bey, Burchard ismi orada yazıyor.
Madeniymiş. Ocağıymış, evet.
Alıyor burayı, başlıyor. O yapısa, yani kireç taşı yapıda kullanılıyor. Pek çok her şeyde kullanılıyor yaygın olarak.
Hı hı.
Fakat eşi bahçeye meraklı. Japonya'dan uzmanlar getirtiyor. İlk Japon bahçesiyle başlıyor ama daha sonraları işte Akdeniz bahçesi, gül bahçesi, envai türlü bahçeler yapıyor. Bugün orası yani bir milli park vaziyetinde. İşte Kanada'da. Şimdi yani
Soğuk bir iklimi var ama gayet başarılı bir uygulama.
evet, evet.
Bu kireç taşı ocağında yapılmış bir rehabilitasyon.
Yani ben şeyin hikayesini de okudum da kadın tek tek elleriyle çıkıp o kayalara şeyleri dikiyor yani. Fidelerini dikiyor, uğraşıyor.
Çiçekleri, fideleri. Bayağı uğraşı gerektiren bir iş yapmış.
Çok, çok.
Evet, devam edelim örneklere biz bu arada. Burası da Avustralya. Neresi?
Şimdi burada tuğla, kiremit kili falan çıkarırlarmış. Bu olimpiyatlardan önce buraya tenis sahası yapmaya kalkıyorlar.
Evet.
Son anda şeyi fark ediyorlar. Çok nadir kurbağalar var. Şimdi tam ismini şey yapamayacağım ama yaşadığını vazgeçiyorlar tenis sahasından. Olimpiyat köyü arkada bakın gözüküyor.
Hı hı.
Tenis sahası yerine oraya o gördüğünüz ring şeklinde gezi şeyi o. Bırakıyorlar orayı.
Hı hı.
Oradan gezerek kurbağaları seyrediyorsunuz. <laughs> Şimdi bu biraz uçuk bir örnek gibi gözüküyor ama yani burada fikir geliştirmek açısından söyledim. Pek çok şey yapılabilir. Tabii buralardan para kazanılıyor sonuçta. Yani sadece maksat kurbağalar meselesi de değil.
Hı hı. Aynı zamanda ekonomi yaratılıyor. Yani biz Türkiye'de hiç böyle bir örnek görmedik de o yüzden.
Aynı zamanda
Şimdi diğer resme de bir geçelim.
ben bununla ilgili son bir şey daha söyleyeyim.
Bu resim kalsın lütfen.
Yani
Ha, kalabiliyorsa. Evet.
hatta sportif şeylerle ilgili diyeyim. Avrupa Kupası'nı 2004, Euro 2004'ü seyredenler hatırlar. Portekiz'de, Braga'da granit ocağına 30 bin kişilik stat yaptılar. Yani ocağın tabii topografyası müsait olduğu için muhakkak.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Portekiz'in 7. büyük stadı falan. Yani dediğim gibi buradan para kazanılıyor sonuçta. Yani terk edip bırakıp gidilmiyor.
Evet. Devam edelim Galler'e, İngiltere. Burada da bir örneğimiz var. Trambolin Parkı. Çocuklar herhalde <laughs> bayılarak gittiği bir yer.
<laughs> Evet.
Ya yetişkinlerin de.
Yani burası şimdi gene kayrak taşı, özellikle Galler'e gittiyseniz orada Çatılarda hep kullanılmış vaktiyle. Yani belki hala kullanılıyor. Müthiş bir yapı malzemesi. Böyle tabaka tabaka oluyor. Eskisi kadar revaçta olmadığı için madenler terk edildi. Bu da onlardan biri. Trampolin enteresan olduğu için buraya koyduk ama bu madende aynı zamanda düğün salonu var. Rom zannediyorum içki stokladıkları bir yer daha var. Ondan sonra bizim madencilerin baş yukarı dediği böyle şeyler vardır. Delikler diyelim. <clears throat> Onlardan biri kaydırak gibi yapmışlar. 50 küsur metre. 40 derece açıyla. Yani bir tanesi bisiklet parkuru yapmış. O gene bu madenin içinde. Bisikletle gelip tur atıyorsunuz. Yani sportif ve başka şeyler de yapılabiliyor, değerlendirilebiliyor. Japonya'daki bir örnek yine buna benzer bir maden. Oradaki de pirit madeniydi yanlış hatırlamıyorsam. Pirit oksijen tükettiği için ortamda oksijen azalıyor. Bu da işte koşucuların, atletlerin yüksek irtifada çalışırlar ya, düşük az oksijen olan yerde geliştirmek için. Oraya o şartları oluşturduğu için orada da böyle koşu pisti yapmışlar. Atletler çalışıyor falan. Yani sportif deyince aklınıza gelen her türlü şeye uygulanabiliyor. Tırmanış vesaire bunlar çok yaygın bu tarz madenlerde.
Tabii kaya tırmanışı falan.
Veya daha basit bir şekli var. Yine bu Galler'deki başka bir örnekte gördüm. Kayada halat var. Halata bağlı olarak yani bir yere tırmanmıyorsunuz. Böyle bir heyecan yaşıyorsunuz. O halata bağlı yamaçta gidiyorsunuz <laughs> falan.
Düz bir şekilde gidiliyor. Bir spor yapmışlar öyle.
Evet. <laughs> Bir şekilde.
Şimdi resimlerimiz bu kadardı ama çok örnek vardı. Bu kadarını verebildik. Şimdi peki birkaç dakikam kaldı. Hemen söyleyeyim. 2-3 dakikam kaldı. Şimdi burada yasal düzenlemeye ihtiyaç var mı? Bu Türkiye'de uygulanabilmesi için. Mesela öyle bir konu da var.
Evet.
Yani bir madeni biz bulduk. İşte ağaç değil de örnek veriyorum buradaki herhangi bir örnek, yani golf sahası mı olur artık, ne bileyim etkinlik alanı, konser alanı, stadyum şeyine göre, madenine göre. Yasal düzenlemeye ihtiyaç var mı peki bunda?
Var.
Yani ha.
Bak şöyle var. Az önce bahsettiğim mesela projeyi orman mühendisleri yapıyor. Rehabilitasyon veyahut şeyi de ziraat mühendisi yapıyor. Toprak koruma planını. <clears throat> Onlar tabii sadece olayı bitki dikmek şeklinde gördüğü için dolayısıyla var. Ayrıca <clears throat> bahsettiğim bizim uygulamalarımızda şayet rehabilitasyon planı uygulanmazsa ne oluyor derseniz işte orada yaptırım yani yapmıyor. Valilikler paramız yok şimdi onu harcayamayız diyor. Madenci bıraktı gitti diyelim. Orayı öyle terk etti. Rehabilitasyonu uygulamadı. Ne olacak?
Cezası yok mu?
İşte yasaya göre valilik yaptırır.
Masrafını da o madenciye ödetir. Ama valilikler paramız yok, yaptırmıyoruz diyor. İş ortada kalıyor.
Ve açık madenler, çirkin görüntüler.
Bu da çirkin görüntü. Fatura gene madenciye çıkıyor. Yani burada uygulattırması, yaptırtması lazım bence.
Yani mesela valilik param yok dedi, yapmadı, yapamadı. <clears throat> O zaman madenciye de ceza yok mu onu merak ettim. Yani valilik de yapmıyor, madenci de yapmıyor. Orası öyle kalıyor mu?
Madenciye ceza var ama o cezalar göze alınabilir nitelikte demek ki. Göze alıyorlar. Şey gibi yani cezasını veririm, arabayı buraya park ederim diye yollara park ediyorlar ya, onun gibi.
Ödeyeyim diyorlar. Peki engeller var mı? Başka engeller var mı bu rehabilite etmek için bu bahsedilen şekilde? Yani sadece orman ağaçtan ziyade mesela bazı alanlar vardır. Yani işte Ege tarafında işte makidir mesela. Ağaç yetişmez vesaire ya da bitkiye uygun değildir.
Evet. Evet, evet. Evet.
Ya da Orta Doğu demişim, İç Anadolu'da baktığımızda ya da işte Adana, Mersin oraya giderken dağların oralarda aramalar da oluyor olabilir, bilemiyorum.
Evet.
Oralara başka şeyler yapılamaz mı? Önünde engel mi var bunun? Mesela orada bir maden çalışması yapıldı, bitti.
Evet.
Sonra ağaç da yok, bir şey de yok. Ne yapmak lazım oraya mesela? Bunun için engel var mı dediğim o. Yani ben buraya bir örnek veriyorum. Motosiklet yarış pisti yapmak istiyorum dediğini varsayın.
Aynen.
Bakanlık veya bu konuyla ilgili yetkililer buna izin veriyor mu? Öyle bir şeyle gitseniz.
Böyle bir şey denendiğini zannetmiyorum. Yani maden sahasından biz çıkınca yani etrafta bir sürü maden var.
Sorulmadı.
İstanbul'un dibinde, içinde hatta kalan, vaktiyle terk edilmiş, hiçbir şey yapılmayan ama dünyanın en büyük arşivleme firması Iron Mountain, Mecidiyeköy'de de ofisi var. Yılda 2 milyar euro dolar cirosu olan, yüz binlerce müşterisi olan. Bunlar sadece sizin arşivlerinizi yer altına depolamakla işe başlamışlar. Yani biraz ufuk açmak lazım. Bunu ben buraya şöyle bir şey yapacağım diye proje götürebilirsiniz ama Enerji Bakanlığı bu benim değil der. O öbürünü atar.
Onu diyorum işte.
Ben bahçemde bir ağacı keseyim. Yaşlandı, hastalandı dedim. <clears throat> Herkes birbirine attı. Sonuçta kesemedik ağacı. Yani
Yani bunun için bir ayrı bir kurum olması gerekiyor.
öncelikle bir oturup fikir birliğine varmamız lazım. Yani bu şekilde değerlendirme için. Burada MAPEG belki öncülük edebilir. Bakın yani çünkü sonuçta madenlerin değerlendirilmesinden bahsediyoruz. MAPEG gene Enerji Bakanlığı oluyor dolayısıyla. Önderliğinde diğer ilgili ziraat, çevre, hepsi.
Ya burada Çevre Şehircilik Bakanlığı da var, işte Spor Bakanlığı da var.
Evet.
Hepsi giriyor işin içine. İşte onun için dedim <clears throat> ortak birinin ya da bir demeyeyim bir dernek mi olur, vakıf mı olur veya ne bileyim bir kurum mu olur.
Evet. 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 Evet.
O orta noktada buluşacakları bir yer diye sordum o yüzden.
Tabii bütün bunların neticede yerel halkın da <clears throat> arzu ettiği bir şey olması lazım.
Hı hı. Destek olması.
Yani onların yöreye uygun gelir getirecek.
Yöreye uygun.
İnsanları işten çıkarıyorsunuz. Az önce bahsettiğim Kiruna madeninde shiitake mantarları niye var? Maden kapanınca gitmişler bakmışlar Japonya'da ne yapıyorlar diye.
Oradan fark etmişler. Hadi biz de yapalım. Bizim maden de uygun demişler.
Orada da istihdamla yaratmışlar. Aslında çok güzel örnekler <clears throat> verdiniz. Umuyorum önümüzdeki süreçte bunları görürüz diye umut ediyorum.
Yani inşallah <laughs> diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Efendim bitiriyoruz. Birazdan aile ekonomisinde Profesör Sadi Uzunoğlu hocamızla birlikteyiz.